Şimdi arkadaşlar, projeyi açtım. Kontrol nesnesi içerisindeyim. Şu anda delete metodu içerisine ben bir e, metot yazdım. Bu metot dosya silme metodu. Dosya silme derken biz resim yüklüyoruz. Yüklediğimiz resimlerde belli bir alan kaplıyor. Ben bu belli alanı kaplamasını istemiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Burada dosyayı sildiğim anda yüklemiş olduğum dosyayı da, daha doğrusu resim dosyasını da silmek istiyorum. Bunun için yaptığım şey şu. Bakın, combine path diyorum. File yine directory current deyip W W içerisinde ürünler içerisindeki product picture'ın ismini alıyorum. Aldıktan sonra file info ile dosya yolunu ne yapıyorum? Buradan çekiyorum. Dosya yolunu seçtikten sonra diyorum ki bu dosya var mı? Exist. Yani mevcut mu? Buradan true değeri döndür takdirde, yani dosya mevcutsa ne diyorum? System I O file delete diyorum. Sil. Neyi sil? Dosyanın full ismini sil. Sonra da dosyayı sil diyorum. Dosyayı sil deyip ne yapıyorum? Sistemden dosyayı silmiş oluyorum. Şimdi projeyi bir çalıştıralım. Projeyi çalıştıralım. Burası neydi? Dosya silme. Ben burayı bu şekilde yazdım. Siz de bunu bu şekilde yazdığınız takdirde dosya silme olayı gerçekleşecek. Bunu da nerede yapacaksınız? Bakın, post olayında yapıyorsunuz. Post olayında bunu gerçekleştiriyoruz. Uygulamayı tekrardan ayağa kaldıralım. Buraya geldikten sonra şuraya product diyeyim. Bir ürün ekleyeyim şimdi. Buraya ürünlerimi ekledikten sonra şuradan dosya seç diyeyim. Ekle diyorum. Ekledi. Şimdi bakın, bunu ekledikten sonra bakın Solution Explorer üzerine geldim şuraya. Ürünlere tıkladım. Bakın, şu anda bir tane resim gözüküyor şu anda yüklemiş olduğum resim. Şimdi bunu sileceğim. Bakın, şuraya geleyim. Buradan delete diyorum, sil. Silmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Dosyayı sildim. Aşağı çektim. Bakın, ürünlerin içerisinde şu anda herhangi bir dosya kalmadı. Şimdi yapacağımız ikinci bir şey ise şu da sürekli sayfa içerisinde, bakın şöyle göstereyim. Burada yine bir ürün ekleyeyim.
Bakın kategori bir olarak gösteriyor. Bunu değiştireceğiz. Kategorinin ismi gelecek buraya. Dosya seçmedik. Bakın geldi. Şimdi burada kategori bir yazıyor. Burada kategori bir karşı taraf için çok da olumlu bir görüş yeri değil. Yani burada ne yazması lazım? Bay, bayan e, diye yazması lazım. Biz bunu yapmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada indeksin içerisinde, products'ın içerisindeki, bakın products'ın içerisindeki, yani şöyle göstereyim. Solution Explorer, buradan Solution Explorer içerisinde burada indeksimiz var. Buna çift tıkladık. Burada çift tıkladıktan sonra bakın burada kategori, kategori I D'si geliyor. Kategori I D'si değil de burada gelmesini istediğim şey nokta attıktan sonra buraya kategori name'in gelmesini istiyorum. Buraya tıkladım. Kategori name olarak buraya gelsin diyorum. Şimdi bunu kaydettim. Şimdi şöyle bir şey daha yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada, burada karşı tarafa, karşı tarafa create metoduyla gönderilen bir veri var. Baktığınız zaman şurada create'e gelelim. Bakın ne yapıyor? Buradan diyor ki create'e bu veriyi gönder. Ne gönderiyor? View data ile bir veri gönderiyor. Peki gönderdiği şey ne? Select list metoduyla ne yapıyor? Veriyi gönderiyor. Nereye gönderiyor? Create'in içerisine gönderiyor. Bakın şuradaki create isimli bizim label'ın içerisindeki select ifadesi içerisine buraya bu veriyi göndermiş oldu. Ama gönderirken ekranda ne yansıyor? Burada kategori I D yansıyor. Ben kategori I D değil de kategorinin isminin gelmesini istiyorum. Onun için e, buraya bir ViewBag oluşturacağım. Şunu şöyle şuradan kopyalayayım. Kontrol C ile kopyaladım. Geldim buraya. Nereye? Buradaki create kısmına create. Bakın şurada. Bunu kapatıyorum. Bunu kapattım. Buraya Kontrol V ile şuradaki ViewBag categories diye bunu buraya yerleştirdim. Bu buradaki fark şu. Baktığınız zaman yine aynı şekilde categories context nesnesi gidiyor. Fakat burada giderken kategori I D ve kategori name gidiyor. Peki create'de nasıl karşılayacak bunu? Create'de karşılarken burada bakın ne olarak gönderdim? Cate list olarak gönderdim. Bunu karşılayacağı yöntem nedir? Buradan şunu kopyalayalım. Kontrol C ile kopyaladım. Geldim buraya. Diyoruz ki içerisindeki veriler kate ViewBag içerisindeki kate liste buraya gelecek diyorum. Bunu kaydettim. Ee, bunu da kaydettim. Şimdi bunu aynısını e, create için de yapacağız. Şunu şuradan kopyaladım. Kontrol C ile kopyaladım. Geldim. Burada metot get metodu içerisindeki, bakın get metodu içerisinde şurada kullanmış olduğumuz metot vardı. Bunu kapatıyorum.
Buraya aynı şekilde Catalyst olarak bunu kaydettim. Bunu buradan kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra bakın şuradaki edit içerisinde aynı şekilde şuraya Catalyst olarak bunu yapıştırıyorum. Bu da tamam. Şimdi uygulamayı bir çalıştıralım. Bakın bay olarak buraya geldi. Bakın burada edit dediğimiz takdirde bakın şurada bay bayan diye geldi. Tekrardan buradan ürünlere tıkladığım anda Create'e tıklayayım. Bakın buraya aynı şekilde bay bayan olarak buraya dosyalarımız gelmiş oldu.